Hayır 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 bırak. Aha, vuruldum. <laughs> Vuruldum. Ansızın evden çıkıp Forum İstanbul'a gideceğiz. Ben, Özge Hanım ve Sibilcan. Hadi gidelim. Üşeniyorsun biliyorum, farkındayım ama bunu yapmalıyız. Millet çatır çatır premium set alıyor ya. Hayvan gibi trafik var. Abi motosiklet olsa ne olacak ki, gidemiyoruz.
Ay Forum İstanbul uzun zamandır gelmemiştik. Ay.
Özge, gece avlanması yapacağız ama ya elimiz boş dönmek istemiyorum. Farklı markalar da tavsiye ediyor çılgın şarkılar. Rossmann'a bak falan diyorlar. Var mı burada Rossmann? Osman mı? <laughs> Rosman. Rosman var mı? Ona da girelim. D N R'a da girelim bakalım ne var. Christmas heyecanı. Çakma arabalar gelmiş ama çakma falan onlar da yüz kırk lira mı ne bu öyle? Bunlar sapık ya. Burada majoret arabalar var. Bunlar altmış lira, işimize gelmez. iki yüz elli liraya yeni araçlar gelmiş bakın. Güzel bir paket yapmışlar. Skyline falan, McLaren, Lambo güzel. Fiyatı da iki yüz elli ama hepsi bizde var. Birkaç tane de beşli set var. Onlar da idare eder. O arkada yirmili var. Onları da gösterelim şimdi. Ayıp olmasın ya. O setler de aman aman güzel değil. Tam D N R'dan çıkarken arabalarla karşılaştık. Oğlum ne oluyordur? Burada sağlam şeyler çıkabilir. Özge ara. Ara ara ara, bütün arabayı ara. Dur dur bak, bu sağlam şeyler var. Bayağı bir paramız gidecek burada bizim. Bayağı arabalar var. Hep aynı modeller. Bak burada da bir <laughs> yanlış yerde doğmuş. Bunun geçen kapalı farlısını bulmuştuk. Aha, açık farlısı burada. İlginç bir model var. Önü arkası aynı.
Çılgın Şarkiler. Yeni sistemimi beğendiniz mi? Avı yapıyoruz abi. Avdan sonra direkt arabayı açıyoruz. Az sonra diğer mağazaya geçip oradan aldığımız arabaları açacağız. Ve böylelikle Çılgın Şarkiler sıkılmayacak. İlk aracımız Subaru S V X. Bu modelin genelde bordosunu biliriz biz. Siyahı da güzel. D N R'dan kaptık abicim bunu biz. Subarucu bir adam olarak. Haydi bakalım açıyoruz. Hoppa. Aracımızın ön tarafı zeytin abi. Açmadan çıkmış zeytin. Şurayı bir boyasan daha güzel olurdu ama ne hikmetse buraları boyamışlar bak. Oralar güzel. Dikiz aynaları güzel. Şu camlar Türk işi abi. Yağmurluk mu yapmışlar? Ne yapmışlar? Cam niye böyle? Arka kısmı güzel. Allah var şimdi. Yani stop detayları uzunca yapmışlar. Ve bu çılgın şarkilerin hoşuna gider. Çift çıkış egzozu var. Belli olmasa da pek. Üstte bir sunroof var. Aracın üstü cam gibi böyle. Cam kaplı gibi. Matchbox böyle modelleri seviyor. Bu jantları da zaten hepsine dayamış. Aynı jantı yapıyor. Alt kısmı da bir tık detaylı. Şuralarda bir şeyler yapmışlar. D N R'ın ikinci aracı Toyota Land Cruiser. Güzel gözüküyor. Bakalım kutuda gözüktüğü gibi duracak mı? Ön kısmı olmamış bu, yani niye yapmamışsın? Şuralara hani farı bırak, şu yan kısımlara da hiçbir şey koymamışsın. Üst kısmı çıtır hasarlı kendiliğinden. Kolonyayla çıkar belki, bilmiyorum. Arka kısmı yine detaysız. Ufak custom'cı arkadaşlar bunlara bir şeyler ekleyebilir. Bu arada karşılıklı oturuyorsunuz, evet bakın.
Askeri jip bunlar. Direksiyon sağda, dikiz aynaları var. Yanında güzel bir desen yapmışlar. Güzel model aslında da işte İngilizce yapmamışlar. Yani uğraşmamışlar fazla üzerinde. iki bin yirmi bir Ford Mustang. Bu aralar Matchbox'ın çıkarttığı ilginç modeller arasında aile arabası klasmanına giriyor bu da. Mustang'i hiç böyle görmedik. Sedefli böyle kırmızılı janjanlı bir rengi var. Güzel bir renk. Üstü böyle cam kaplı. Stop detaylarını yapmışlar. Arkada koşan bir Mustang atı var. Evet. O atın aynısı önde de var. Far detayları var. Tüm detayları yapmışlar dikiz aynasına kadar ama yine böyle bir sevilmiyor ya bu araç. Bilmiyorum, ısınamıyorum yani, şu görüntü burası çok tuhaf duruyor. Tony Stark'ın Iron Man Mark üç zırhı gibi ya. Alt kısmı da bu şekilde detaysız. Sıradaki araç. Tesla Roadster. Bu aralar Tesla'lar çok fazla çıkıyor. İlginç Tesla'lar geliyor. Ç- Şarkiler de soruyor abi Tesla alayım mı? Al, Tesla'lar güzel. Arka kısmında bakın stop detayları var aslında. Bakın boyamışlar oraları. Tesla yazısı, plakada zero falan yazıyor. Arka kısımda difüzörler. Jantları güzel. Niye böyle güzel yapmışlar şimdi şaşırdım. Az önceki jantı dayarlar sanmıştım ama değil. Aynaları yok. Üstü cam bak, içi gözüküyor. İçi güzel. Aynaları da yok. Alt kısmı bu şekilde. Farlar ve logo yerinde. Matchbox Field Car. Nasıl bir şey bu ya? Ağlayacak gibi duruyor, böyle öne doğru yığılmış gibi ilginç bir kasa. Önünde çeki halatı var ama çengeli yok. Korumalıklı farları yok. Bil bakalım ne bilmece gibi oldu. Rengi güzel ama mavi, şu yan kısmındaki logo da onu tamamlıyor böyle. Dağların aracı bu. Arazi aracı. Genç işi böyle. dört kişi bineceksin. iki tane çift dağlara çıkacaksın. Dikiz aynasını yapmışlar. Üst kısmı da cam tavan. Güzel duruyor gerçekten, başarılı. Stop detaylarını yapmamışlar. Arkada bir yedek tekerlek var ve çeki demiri var. Şu ana kadar açılanların arasında bence en iyisi bu. Kasa olarak da farklı. Böyle şeylere alışkın değiliz. Dodge Charger. Polisler gülümsüyor. Kara borsacıları kovalıyorlar arabalarla. Arabanın üzerine kireç dökmüşler. Önde kocaman bir tamponu var. Kaçan suçluların arkasından vuruyor. Arka kısmına yanaşıyor böyle, hop çeviriyor arabayı, yakalıyor. Üst kısmında siren var. Dikiz aynaları yerinde. NASA falan yazıyor. Lan NASA mı? NASA yani.
Uzayda mı gidiyorsunuz lan?
Stop detaylarını yapmamışlar. Abi bu ne ya? Arabanın yarısı stop ama onu boyamamışlar. İlkokullarda böyle kireç alırdık ya, böyle bir şeyleri boyardık iş eğitimi dersinde. Bunu alacaksın, iş eğitimi dersinde boyayacaksın. Yeterli. Bir sonraki mağaza.
Dünyanın en güzel yol ayrımı. Armağan Toyzz Shop. Hadi bakalım. Deli dana gibi her yere saldırıyoruz. O zaman önce Toyzz Shop. Bakalım Toyzz Shop'a gelen arabadan hayır gelecek mi? Toyzz Shop normalde buralara hiç araba koymazdı. Hep eski arabalar olurdu ama bu sefer arabalar gelmiş. Ama o arabalar da bizde var. Ama güzel arabalar var bu arada. Yabana atılacak cinsten değil. Gri Bugatti. Kit var, Batmobile, Audi, Camaro, Miura. Alt taraflara saklayan şarkiler var. Bu şarkileri iyi tanıyorum. Malın iyisini her zaman saklarlar bunlar. Bu ne böyle be? Hot Wheels yolu satılıyor. McLaren falan var. Güzel modeller var ama buradan da ekmek çıkmayacak. Premium modeller yok galiba ya. Jurassic World Matchbox dağ motoru gelmiş. Jurassic World figürleri de var. Bunlar güzel şeyler tabii. Dinozor sever arkadaşlar için.
Ya hula hop atma dur. Araçlar güzel. Bu araçların fiyatları da yüz altmış lira. İlgililere duyurulur. Burada da yine Dodge Charger var. Birkaç model daha burada var. Güzel şeyler var yani. Kötü değil. Bu seti çok beğendim. Harbi yüz altmış güzel. Güzel bir set. Özgem tutar mısınız şunu bir? Bu kamyonetler de kırk beş lira. Gayet güzel ama detayları çok iyi. Jurassic World seven bir adam olarak bunları alacağım. Premium arabaları da sordum. Bitirmişler geldiği gibi. O yüzden Toyzz Shop'a gelen arabadan hayır gelmedi.
Ay Göksel koş, Jurassic World var. World var. Dinozorlar. Beni çok zorlar. Bunların ağzı kocaman.
Dinozorları çok severiz biz ama dinozorlarla insanlar hiçbir zaman aynı dönemde yaşamadı. Bu çok bilinen bir yanlıştır. Herkes onları yan yana yaşıyor sanıyor ama hiçbir zaman bir araya gelmediler. O mağara adamı dinozoru avlıyor falan, yanlış onlar. Bu da filmdeki o çamurlu Chevrolet Chevy Silverado. Ben bunu çok beğendim. Hınk, o no, hın, dinozor. Bu kutusu da zor. Oğlum ne oluyor lan? Bu arabayı alırken bu detayları görmemiştim. Bak yanda Triceratops var, bak dinozoru görüyor musun? Sonra diyorsun ki abi çok yakından çekiyorsun. Bak orada dinozor var. Burada bir pençe izleri falan var. Lastikler çamurlu. O çamur ön kısımlarına da bulaşmış. Oto yıkamacılar şikayette. Arabayı nasıl bu kadar pislettin diye yakınıyorlar. Bunu iç dış yıkamaya göndersem büyük ihtimal iki bin lira alırlar. Ön kısmına ben bayıldım yalnız, o vazgeçemem. Dikkat ettim, arabayı döndüremedim. Kaldım burada. Chevrolet logosu güzel. Farları da bayağı iyi. Dikiz aynaları da var. kırk beş lira değer mi? Değer. Kutusu falan güzel. Kasası bu şekilde ve stop detayları harikulade. Logosu da güzel. Silverado yazıyor. Detaylı yapmışlar arabayı. Alt kısmı da bu şekilde. Ve çok tatlı bir araba daha. Dinozor ses çıkartacağım, dur. Çok kötü bir ses oldu. Yine aynı kutu, T-Rex ağzını açmış gülümsüyor. Gülümsüyor. Kıvrımı görüyor musun? Bu Jeep de çok tatlı, yine detayları harika. Zor mu açılacak bu da? Lastikler de yumuşak olsa premium gibi duracaktı. Rengi çok tatlı. Bordomsu tuhaf bir renk, tam çözemiyorum. Şuralar krem rengi, gayet güzel ya. Tam böyle o kasabalarda yalnız başına yaşayan adamların kamyoneti. Ara sıra şehre iniyor, böyle kasabaya falan iniyor. Bir şeyler konserve alıyor. Arka kısmında Ford yazısı var. Stopları boyamışlar ama arabanın kendi renginde, çözemiyorum şu an boyanmış mı değil mi. Tampon kısımları, alt kısmı parlak. Alırsın Ford. Tamamlamayanı T-Rex yesin inşallah.
Tam Özge'yi kaybettim dediğim anda karşıma çıktı. Seni buldum ya. Hadi armağana girelim abi. Şu premium setten bulmak istiyorum artık. Çılgın şarkılara var ya nöbet tutturacağım yemin ederim. Bütün A V M'lere eş zamanlı operasyon düzenleyecekler. Aç aç. Her şey çılgın şarkılar için abi. Bak kaskları bile yengenize taşıttırıyorum. Çılgın şarkı avına yaklaşıyor. Abi burası karışacak galiba. Çünkü Lamborghini'yi gördüm bak. Burada gerçekten böbrek bırakabiliriz. Çünkü o tarafta da arabalar var. Burada da arabalar var. Orada da arabalar var. Yardım et, yardım et. Matchbox'lar da var abi. Delireceğim ya. Oğlum nasıl bir şeye denk geldik ya. Eyvah. Ulan bir S T H bulmamız yok mu? Üstten bakış taktiğiyle bütün araçlara baktım. Bunların hepsi aynı. Bu majoretlerin beşli setleri var. dört yüz seksen lira. Bunlara da zam mı geldi ya?
Alt kısımda ooo bak eyvah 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 eyvah. Burası karışacak. Bu aralar bu araçlar moda oldu. Beşli set var. Beşli seti de alalım abi. Madem bize girdi, açık açık konuşalım artık. Burada yabancı yok. Aston Martin var. Aston Martin'i de alalım. Ford G T de al abi al. Ellerim doldu. Abi Allah affetsin. Beşli seti aldık, Allah affetsin abi. Buradaki setlere de bakacak olursak çok güzel bir üçlü set var. O da kaçmaz ama bende var o araçlar, o yüzden almıyorum. Burada da yine modeller var. Oğlum ne oluyor ya? Buradaki modelleri silip süpürmüşler. Burada pek bir değişiklik yok yani. Buradaki araçların hepsi bizde var. Biraz daha kolaçan edelim şuraları. Evet, hepsi var. Burada Matchbox'ın özel serilerinden bir iki araba daha var ama yani buna far detayı yapmamışlar. Kötü durmuş. O kadar para vereceğim de far detayı olmayacak. Böyle modeller de var. Bunlar da seksen beş lira. Gerek yok. Bu üçlü Matchbox setini beğendim. Mini Cooper var. Eski model bir şeyler var. Güzel bu, belki alınabilir. Büyük ihtimal param bitti. seksen liraya da itfaiye araçları var. Matchbox'ın işte kamyonu, dozeri bilmem nesi var ama bu gerçekten bu da güzelmiş. Yan tarafta da Pixar var. Pixar'cı kardeşlerimizi yorumlara bekliyorum. Çünkü benim başlama sebebim onlar olacak galiba. Çok güzel modeller. Bayağı bu arada oyuncaklar artmış yani. Geliyor bayağı. Talep var herhalde. Bu kadar bol modele hiç rastlamamıştım. Matchbox setler de yüz otuz liraya inmiş yüz elli liradan. Burada da güzel arabalar var yani. Subaru Impreza'lı setler var. Yukarıdaki seti de çok beğendim bu arada, bakın. Kamyonet falan efsane.
Aldık başımıza belayı. Kutuları çok güzel abi yani bak şu fotoğraflar şuradan zımbayla tutturmuş, kamerada kafayı yiyor inceden. Arka kısmında setteki bütün araçlar var. Discord sunucusunda adamlar attı bunu lan dedim, nereden aldı bunlar bunu ya?
Ve bize de bulmak nasip oldu.
Teyzem bugün bana dedi ki o ses çıkartma. Neden dedim? Çünkü onu ben çıkartıyorum dedi. Bu yaşanmadı. Ford G T güzel. Harbi baba bir model ve çok sevdiğim renkler. Kırmızı üzerine beyaz şerit. elli üç lira verdik. Niye elli üç bu? üç nereden çıktım dedi. Adam dedi Rize dedi. Bu arabalara değiyor baksana ya. Ama dikiz aynasını niye yapmamışlar? Rengi çok güzel. Ford G T'nin zaten ana rengi budur abi. Kırmızı üzerine beyaz. Logosu çok detaylı ve güzel. Farlarını da güzel yapmışlar. Buralarda yine böyle yarış motifleri. Bu araba çünkü yarış arabası. Amerika bayrağı, jantlar falan. Jantlar güzel uyuyor bu arabalara. Siyah jantlar güzel ama eyvah. İki tane diş pıtlatmışlar buradan, bebek dişi. Egzozlar, rüzgarlık bayağı büyük yani. Üzerinde otur. Sohbet muhabbet et ama arkasını çok karmaşık yapmışlar. Detay yok. Sıradaki. Oh yeah man. Oh yeah. Sana puanım dokuz kanka. Lamborghini Huracan çok da güzel ya. Ama bak şu, bak yine bak bak puding, bu muzlu puding. Puding. Abim benim muzlu puding diye yaptın abim. Asker abim. Geçen de bu arabanın morunu açmıştık galiba ya. Bunun yirmili setten çıkan bunun moru değil miydi ya? Üzerinde çizgisi vardı. Bizi mi kandırıyorlar? Bir şeyler dönüyor bak. Mattel yapma. <laughs> Yapma bak, para kalmadı. Sarının üzerine inceden çizgiler atmışlar bu şekilde. Far detayları güzel. Jantları da Güzel, Hot Wheels'ın sevdiği jantlar bunlar. Arka kısmı olmamış. Yazıyı da yanlış, yamuk yazmışlar daha doğrusu. Yapma şöyle şeyler ya. Hani özel kartonette geliyorsun, uzun kartonda geliyorsun. Biraz detay ya. Biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum size. Gençler üzülüyor. McLaren Senna. Kendini iyice salmış. Birkaç rengi vardı bende bunun. Bir de bu şekilde geldi. Beyazı meyazı da vardı. Şirin Baba erimiş. Şirin Baba'yı kalıba dökmüşler. Sonra McLaren kalıbına dökmüşler. Bu olmuş yani. Şu tepesi de kırmızı olsa Şirin Baba olacaktı. Stop detaylarını Allah razı olsun yapmışlar bak. Bütün laflarımı geri alıyorum. Bak McLaren yazısı güzel. Bayağı başarılı. Güzel gözüküyor. Ön kısmı bu şekilde. Far falan boyamamışlar. İdare eder işte, güzel. Bu ne ya? Bazı oyuncular vardır. Takımın gidişatını değiştirir. Takımı komple kurtarır. Bütün takım çuvallar ama o yıldız oyuncu gelir herkesi kurtarır. İşte bu yıldız oyuncu Audi R sekiz Spider. Gel bakayım uşağım buraya. Ön kısmı anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Simli sedefli bir gri renge sahip. O da çok farklı duruyor. Biz alışkın değiliz böyle şeylere. İç kısmına fazla girmek istemiyorum. Arka kısmı harika. Detaylar çok iyi. R sekiz Spider yazıyor ve minnacık böyle milimetrik bir şekilde Audi logosunu yine yapmışlar. Başarmışlar. Jantlar Nardo gri olsa da yakışmış. Farları güzel. Şuralarda minicik şeyler var, detay yapmışlar. Audi beşli setin en iyisi seçildin ve beşli setin son arabası geliyor. Aston Martin Nazlı Yarim şarkısını hep beraber söylediğinizi duyuyorum. Aston Martin uykudan yeni uyanmış bir kedi yavrusu gibi bakıyor. Tuhaf gözüküyor. Ön kısımlarında bak plastik şuralar. İlginç bir tasarımı var. Far detayları güzel. Jantlar
Nardo gri.
arkası bak olmamış. Dikiz aynalarını yapmamışlar. Çok düz olmuş ya. Şu önü güzel ama arkası.
Cüzdandaki bütün para bitti. Sivilcemle birlikte <laughs> Özge Hanım'la yeni bir maceraya atacağız. Şimdi L C Waikiki'ye giriyoruz. Özge git ve bu işi hallet. Önce L C Waikiki Baby. Bebekler ağlıyor bak. Duyuyor musun sesleri? Küçük şarkiler. Evet, selamun aleyküm. Geldik. Bu set kaldı mı ya? Vay, kırk lira. Uzun karton olmasına rağmen uygun yani baya. Yandan bir bakalım neler var. Uçak serisi var. Uçak serisi ne kadar? kırk lira. Ucuz ya. Ama bu bende var ya. Aha, çift pervaneli helikopteri almak bugüne nasipmiş. Bunu aldık abi. Cadillac elde kaldı. Evin sevilmeyen çocuğu. Bakalım başka neler var. Helikopterler falan var burada. Arada güzel modeller de var bu arada. Gizlenmiş arabalar var. Jaguar vesaire. Matchbox'ın yine working setleri var. Hot Wheels tırlar var. Hot Wheels'ın üçlü setleri var. Var da var yani, bir araba bolluğu var yani. Dinozorlar da var. Bu aralar dinozorlar revaçta. Bu tarafta da bayağı araba var ama bunlardan bize ekmek çıkmaz gibime geliyor derken Panamera'yı bulduk abi. Bunu alalım biz. Oğlum her mağazadan bir şeyler ala ala çıkıyoruz. Eksik olan setleri de tamamlıyoruz. Karşıda L C Waikiki var. Oraya da gireceğiz abi. Ne yaptık? Bittim ben, bittim.
Pata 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 pata. Bunu nasıl açacağız ya? Güç reaktörünü tuttum, söküyorum.
Ay aha. Bize yol gözüktü.
Bu uçak serilerinin vazgeçilmezi bu. Böyle üstüne koyuyorsun. Bu da öyle duruyor işte. Çift pervaneli bir helikopter, yanına M B X, bak Matchbox'ları yapıştırmışlar. Böyle her an bir yere açılacak gibi duruyor ama hiçbir yere açılmıyor. Bu çok ilginç işte. Tekerlekler hareketsiz. Böyle böyle çevriliyor herhalde. Önden görünüşü bu şekilde. Niye böyle önü anlamadım. Cam kaplı herhalde komple. Böyle bir model işte. Uzunluğu da normal bir arabadan şu kadar uzun. Panamera harem felsefemin yeri. Bu arada setteki Jaguar'ı aldık. Lamborghini var. Açmadık daha. Porsche Panamera'yı şimdi açacağız. Tesla model var az sonra. Ve Cadillac. Hmm. Hoppa. Arka kısmı güzel. Bak şimdi eyvallah işte. Uzun kartonet böyle olur. Stop detayları, Panamera yazıları, Porsche detayları hepsi güzel. Dört çıkış egzoz ve her zamanki gibi Nardo grimiz. Dikiz aynaları var. Yanında şöyle bir gri çizgiler var. Güzellik katmış, detay katmış. Bir aile arabası. Dört kapı. Farları da camdan. Gerçekten çok başarılı. Güzel bir model.
Çoluğun çocuğun rızkını yedik. Özge hiçbir şeyden habersiz. Garibim orada üst baş bakıyor. Senin bütün paralarını yedim. Al şunları da poşete koy. <laughs> Özge bitirdik biz. O sen de almışsın. Sen de gayret ediyorsun. Evet, selam verdik. Borçlu çıktık. Bütün yükü aldım gidiyorum. Aha arabalar orada dur. Gizlice yaklaşacağım. Öncelikle burası Matchbox set kaynıyor. Güzel bir set bu. Beşli set alınabilir. Fiyatlar da uygun. Peşin fiyat yüz otuz. Güzel. Bu arada resmen Nissan bulduk ya. Liberty Walk. Alalım bunu ya. Şu Tesla'yı da alacağım. Güzel modeller var. Bakın Bronco var. Batista. Arkada yine bir Nissan var. McLaren var. Var da var yani. Güzel modeller var ama hepsi var bize. Buradan da üç tane kopardık.
Bunu aldım ama açmayacağım. Bende vardı. Niye aldın? Çünkü far detayları videosunda bunları kullanacağız. Skyline iki bin G T geldi. Bunun da farklı renkleri vardı. Böyle aldım bunu da ne bileyim ya. Far detaylarını yapmamışlar. Önünde bir kablo var. Yan kısmında yine beyaz bir desen var. Güzellik katmış. Düz olmasından iyi. Yine jant şeritleri <laughs> Nardo gri. J D M. Far detayları güzel ve G T R logosu oraya dikkat. Güzel model, çoğu çılgın şarkı alıyor ve şurada hiçbir zaman okuyamayacağım bir şey var. Onu asla okuyamazsın. O ne ya? Ne yazıyor? Bilemiyorum. Tek koltuk var içinde. Yalnız takılmak isteyen arkadaşlar bu arabayı alabilir. Tesla modeli de alarak seriyi tamamladım desem yalan olur. Cadillac'ı almadım çünkü hoşuma gitmedi. Far detayları güzel. Tesla logosu her şeyi tamam eyvallah. Ön kısmı mükemmel. Sedefli siyah ve dikiz aynalarını yapmışlar. Üst kısmı tavan. dört kişilik bir aile rahatlıkla takılabilir çünkü o bir aile aracı. Jantlar da güzel, yakışmış. Arka kısmında harika detaylar var. Baksana oturaklı. Tesla'yı gerçekten güzel yapmışlar.
Ebebek'te karşımıza çıkan bir çılgın şarkı. Premium avlamaya çıktık, şu halimize bak ya. Gittik bütün regularları aldık. İki tane de uzun karton. Beni nereye götürüyorsun? Bak umutlandırdın beni. Eyvah. Aa güzel şeyler var ama ha. Dur bakayım. Aha N S X falan var. Yaktın beni, Allah kahretmesin.
Sarı bir N S X'im vardı, hatta o sandım ama dedim ki asla aynı araçtan bir daha çıkmaz. Aldım eve geldim, yandaki deseni farklıymış. N S X'ler gülümsüyor, birbirlerine bakıyorlar.
Bu aracı her anlatışımda efsane derim. Efsane olduğu için. Bakın arka kısmında motor buralara kadar gelmiş. Devasa bir motor. Tehlikeli bir araç. N S X adamdır. Sarı üzerine siyah dokunuşlarla Bumblebee gülümsüyor. Bu da benden diyor. Stop detaylarını mükemmel yapmışlar. Çift çıkış egzoz var. Ryu Asa da gülümsüyor bak. Ryu. N S X'in karakteristik spoilerı ve Hot Wheels logosu var orada bir tane. Jantlar siyah. Çok güzel bir model. N S X'lerimin arasına katılacak.
Artık poşet patlama derecesine geldi. Rossmann'a da hiç girmedik. Gireceğiz abi. Buraya da gireceğiz, bakalım burada ne var. Abi ilk defa Rossmann avı yapıyoruz. Ne oluyor ya? Ne oluyor? <laughs> Bir buraya gelmediğimiz kalmıştı. Şu delikten bakalım. Dur lan dur dur. Corvette var. Evet, oradan uzanabileceğiz mi? Böyle bir model var mıydı ya? Çok iyi. Bunu direkt alıyoruz abi. Bak siz istiyorsunuz, biz yapıyoruz.
Corvette C altı R. Çok güzel duruyor ya. Hınk. Ah. Farları camdan gibi duruyordu ama camdan değildi. Ben heyecandan camdan sandım. Kaputta acayip bir boşluk var. Ne bu ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Oraya bildiğin ufak bir oyuncak sığar. Arka kısmı yine boyamamışlar. Gariban gibi stop detayları bakıyor. Plakalık falan. Gençler harcanıyor. Bu ne? Egzoz mu bu? Bir dakika dur dur dur. Bak çok komik bir şey. Egzoz egzoz aynen. Onu niye öyle yaptın ki? Yani gözükmüyor bile altta. Ve komik duruyor.
Biraz daha özenin şu arabalara.
Ama deseni, rengi falan, jantlar yine Nardo gri. Gayet güzel bir model. Tam yarış versiyonu. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız çılgın şarkılar. Bu konsepti beğendiniz mi? Mağazaya giriyoruz, alıyoruz, inceliyoruz. Mağazaya giriyoruz, alıyoruz, inceliyoruz. Bu konsepti beğendiysen alt kısma belirt. Artık böyle yaparız. Sıcağı sıcağına açarız. Aldık yedik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çılgın Şarkılar bu aralar çok hızlı yükseliyoruz sizlerin sayesinde.
Desteklerinizi esirgemeyin.
Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın çılgın şarkiler. Hepinizle tek tek sohbet etmeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.